I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Malatya'nın Kale ilçesine gidiyorum. Bir tane arkadaşımla birlikte. Güzel bir tur olacak. Şu özgürlük var ya, her şeye bedel. O kadar zevkli ki. Sen de ayırıyor muyum?
Evet.
Kaleye yaklaşık 30 kilometre kaldı. Yol kenarını temizliyorlar. Kaleye 25 kilometremiz kalmış. Kolay gelsin. Çayımızı demleyelim. Bir tane kayısı bahçesi görürsek ya da gölgelik bir alan artık nereye olursa. İkinciyi de koyacağım.
Hocam hep böyle hazırlıklı mısındır?
Tabii bir dürüm yaptım var ya. <laughs> Yufka ekmek de vardı evde.
Şahanesin.
Dolu dolu. Yer bulana kadar bir demlenir güzel güzel. Kahvaltımızı yaparız. Gideceğimiz yerde de yemeğimizi yedik mi? Tamamdır işte, daha ne olsun, turun en güzel yanları yemek yemek. <laughs>
<laughs>
Çok zevkli.
Kayısı sirkeliyorlar. Sirkeleyecekler. Toplayacaklar, kasalara koyup ya gün kurusu ya islime koyacaklar. Gün kurusu güneşte kurutuyorlar. İslimde havasız bir odada kükürtle birlikte artık ne kadar süre bekletiyorlar onu bilmiyorum. Bekletiyorlar. Ondan sonra güneşte şey yapıyorlar. Kayısıları bekletiyorlar. Kayısının iyisi gün kurusu. Güneşte kuruyandır. Daha koyudur, böyle çürük gibi gözükür ama altın sarısından daha iyidir. Altın sarısı kükürtle oluyor. Gün kurusu daha güzel. Almak isterseniz gün kurusu alın. Koyu kahverengi. Bu da bir Malatya bilgisi olsun. <laughs> Kıymetlilerimizi alıyorum. Dürümler bunun içinde. <laughs> He? <laughs> Ha, çok güzel bir yer. Kocaman kocaman dutları var. Çok güzel. O ağaçta var ama burada bitmiş.
Yo, şeyden
O kadar sıcak ki. Bugün sıcağa kaldık. Normalde 7'de çıkacaktık. Sonra dedik neyse 7 diyoruz, 7.30'da anca çıkarız. En son 8.30'da çıktık. Biraz da oyalandık. Şu an 11.30. Ama çok sıcak.
Sıcakta da bisiklet sürmek güzel. Suyumuz var. Su olduğu müddetçe sıkıntı yok. Her yer kayısı bahçesi. Sararmışlar tam sirkelemeye yakın. Gözlüğümü unuttum. Dut yediğimiz yerde yokuş çıkmıştık bayağı. Yeni fark ettim. Şimdi geri dönüyorum. Çıktığım yokuştan yine iniyorum bu sıcakta maalesef. Bayağı da gittik sanki ya. Neyse, sağlık olsun. Aa, şu yokuşta mı çıkacağım? Tüh. Bayağı da gitmişiz. Resmen Malatya'ya kadar gittim ya. Üf, çok sonra aklıma gelmiş, unuttuğum. Şurada. <laughs> Senin yüzünden. Ay, ne kadar geldim gözlük. 13 kilometre tabelasını görünce aradayım dedi. Burada 13 yazmıyor. Şu yokuşu mu çıkacağım yoksa? Aman Allah'ım. Şu ağaçların orada değil herhalde. Yok. Çıkacağım mecburen. Oh, neyse. 13 kilometre tabelası. Oh. Bu sefer yoruldum işte. Biraz dinlenmem lazım. Ah.
Kalkma kalkma, ben de dinleneceğim. <laughs> Ne güzel bir yer. Oh. Ay. Yoruldum vallahi. Ah. Ay. Evet, bisiklet üstünde müzik dinleyince böyle oluyor. <laughs> Kaleye geldik. Kale Göl Otel var. Şimdi oraya gideceğiz. Birkaç saat orada o manzaraya karşı dinleniriz, yemeğimizi yeriz. Biraz hava serinleyince de tekrar Malatya'ya dönüş. Kale Göl Otel'e geldik. Şu yoldan gidiliyor. Biraz oradan da biraz gidilecek. Ama gelmişken yol üstünde kavurmacılar var. Tırcıların da gittiği böyle güzel meşhur bir yer. Önce kavurma yiyelim. Sonrasında gideriz o tarafa.
Ay bu kavurmacı bu kadar uzak mıydı? Hemen köprünün orada diye hatırlıyorum nedense. Kavurma yiyeceğiz diye yakın diye düşündüm. Hep arabayla geldiğim için fark etmemişim. Fazladan 15 kilometre, dönüşte 15-30 kilometre fazladan yol yapmışız. Yakın sandığımız yola. Oh, bir an dedim kayboldum. Ama bulduk sonunda. Şu karşıda. Oh. Ha, sonunda geldik kavurmacıya. Gelin. Nereye koyalım? Şuraya. Burayı mı başka yere mi koyalım?
Ama onları şöyle gölgeye bırakın, şu tarafa bırakın. Bir şey olmaz, getir.
Oraya mı koyalım? Şöyle aynada.
Tavuk şiş, tavuk kanat var.
Kavurma yemeye geldik.
Kavurma.
Aha. Şöyle çekeyim.
Pilav ortaya ister miyiz?
Pilav olsun. Sen pilavla mı seviyorsun? Ayrı ayrı olsun pilav. Heh.
Ayran, şalgam, kola yediğimiz şişlerimiz efendim.
Ayran olsun.
Ayran açık kapalı.
Açık.
12 numara 2 ayran ve
Şu kavurma için 60 kilometre geldik. Bir de 60 kilometre döneceğiz. 120 kilometre. Ama çok eğlenceli.
Yolu şaşırman nasıldı peki?
Ama doğru yolmuş. Sadece doğru yol mu diye şaşırdık.
<laughs> Tereddüt ettik azıcık.
Evet. <laughs> İyiydi yine de.
<laughs> Teşekkür ederiz Fatma Hocam.
Evet, şu an Elazığ sınırları içerisindeyiz. Yemeğimizi yedik. Tekrardan Malatya'ya dönüyoruz. Biraz yorulduk. 60 kilometre geldik. Bir 60'da döneceğiz. Bakalım. Gerçi bir 5-6 kilometresi geri dönmüştüm gözlüğümü unuttum diye. Yani tam 120 kilometre olmaz. 7 kilometre kaldı Malatya'ya. Çoğu gitti, azı kaldı. Biraz yorulduk bugün. 25 kilometre falan kaldı herhalde ya da 20. Oh. Yokuş çıkıyoruz şimdi.
Bilirsin yani. Mahmutlar yanımızda.
Evet, Esma'yı arabayla <laughs> bisiklet turuna devam edecek.
Şimdi şöyle bunu belirtmek istiyorum. Dersim saat 8'de. O yüzden ona yetişmek için.
<laughs>
Kilometreyi burada bırakıyorum, yoksa tabii ki devam edecektim.
Evet, kesin. Devam ederdik ya. Kesin devam ederdik.
Öyle, yoksa yani hani yorulduğumdan pes ettiğimden asla değil.
<laughs>
Yani sağ olsun Mahmut arkadaşım geldi. <laughs> Oğlum var ya can kurtardın. Hemen gidelim, yarım saatim var ya. Allah razı olsun.
Bisikletle mi gideceğiz?
Evet.
Akşam oldu.
Bir şey olmaz.
Mümkün değil, yetişemezdim ya.
Vallahi yol çok uzun ha.
<laughs> Farkındayım. <laughs> Şunu da çöpe atar mısın giderken? Karışmasın senin suyunla.
Hoşça kalın.
<laughs> Ben hedefimi bitirmek istediğim için <laughs> devam edeceğim.
Ben de
Bir dahaki sefere.
Evet. Hoşça kalın.
Hadi hoşça kal. Hadi son kararım.
Son kararım.
<laughs>
Güle sana, yolun açık olsun.
Evet. Son 25 kilometreyi tek başıma bitireceğim. Arkadaşın 8'de mesaisi başlayacak. O yüzden gitmek zorunda kaldı. Öyle. En azından sıcağı atlattık, serinlikte gidiyorum. Sabah inerken çok zevkli, çok zevkli dediğim yokuşlara çıkmak. Ah, çok zormuş. İnerken iyi de çıkarken gerçekten çok yoruldum. Evet. Bir süre daha çıkacağım sanırım. Hoşça kalın.